Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Şu anda yine bir tavuk videosu çekiyoruz. Son gün bugün. 43. gün. Şöyle kazanları kaldırdık. Şu şekilde. Şeylerde yem kalmadı hiç. Sabah bir kere çektiriyoruz. İşte ilk yükleme benim şu anda. 8'de başlayacaklar. Bu şekilde arkadaşlar. Bilmiyorum yani 95 ton yem yedi. 1.68'de çıkarsa tam başa baş geliyor. Et parası olacak. Eğer ki işte 2 kilo 600'ün 2 kilo 570'in altına düşerse yem cezasına da girebiliriz. Ama görünüşte iyi, iyi gibi hayvan ama yani tarttım tarttım bir türlü şeyi yapamadım. Karar veremedim. Küçük hayvan da yok ama inşallah o kadar nasip. Nasipten ötesi de olmuyor. Ne yaparsak yapalım. Takdiri ilahi. Böyle arkadaşlar. Son gün de çekeyim dedim. Ortalar pek bozulmadı altlık. Ama yan taraflarda bayağı bir yem atma da var yani. Tabii illa geceleri soğuk etti hava. Az bir şey açtık. Şöyle hava toplarından da hemen şey yapıyor. Yani hayvanın üzerine şey yapıyor. Şöyle yem atmalar var tabii ki. Ayarladık. Plastik bölmelerimiz vardı. Onları kaldırdım. Yemliklerde şu anda hiç yem kalmadı. Zaten de kalmaması gerekiyor. Hayvanın kursağında yem gitse de onu düşüyorlar. Bakın şöyle buralar biraz cam kenarı soğuk. Bayağı bir yem atma var yani. Böyle arkadaşlar. Suluklar kaldırması zincirli. İyi idare ediyor. Yine de bayağı bir zorluyor ama. Şimdi arkadaşlar belki de ilk kez yemliklerin kaldırma sistemini şu şekilde bir hiltimiz var. Şöyle markasını da göstereyim ben size. Şöyle bakın. Şuna şöyle bir aparat yaptık yukarıya. Şöyle.
Şöyle takıyoruz. Fişe takıyoruz. Bastık mı şıkır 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 sırayla kaldırıyoruz. Gördünüz arkadaşlar, belki de hani diğer komple kaldırma sistemini sorduk, çok epey bir pahalıya mal oldu. Bu şekilde denedik ve dört dörtlük mükemmel. Yemlikler dolu olsa dahi rahat rahat kaldırıyor. Hızlı devir, yavaş devir, geri ileri her şeyi var. Güzel bir hilti. Hem her kümeste her evde olması gerekiyor. Hem diğer taraflarda kullanıyoruz. Matkap olarak, hilti olarak her şekilde kullanıyoruz arkadaşlar. Anladınız herhalde. Şu şekilde alın kaç şeyse bu. Şöyle bir daha şeyine bakın. Ona göre bu şekilde sistem. Aynı şeyi biz sulukları hiltiden önce yaptırdık. Onun için eğer ki o sıra hiltimiz var olsaydı hiç zincire gerek yoktu. Onları da şey yapardık. Bu mekanizmadan yapardık. Rahat rahat 5 dakikada yüklemeciler dışarıya geldi diyelim. 5 dakikada şır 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 hemen otomatik kaldırıyoruz. O şekilde arkadaşlar. Başka da diyecek bir şeyim şöyle, hayvanın durumu İnşallah dört gözle bu akşam gidecek ilk kesim. İlk yükleme benim. İşte oradaki giden kamyona göre sıralama yapılıyor. Dört gözle sonuçları bekleyeceğiz. Tabii ne kadar da olsa ne desek nasipten ötesi olmuyor. Nasip neyse o kadar para kazanacağız. Size de eğer ki ilerleyen zamanda bahsedeceğim. Gerekirse kümes yıkama videosu çekerim veyahut da işte gübre çıkartırken gübre ekibinin cuma günde gübre çıkacak. Bugün çarşamba. Gübre ekibi geldiği zaman da inşallah hem sonuçları paylaşırım hem de o videoyu da çekmeye çalışırım. Böyle arkadaşlar, tahmin edin ve yorumlarınızı bekliyorum. Bu hayvan ne gelir? Vallahi tarttım tarttım. Ön taraflar biraz şey, arkalar iyi gibi. İlla ki bu kadar yavrunun içinde ölüm de oluyor tabii ki. Ama ölümün yok bereketli biraz az ama şöyle bakın, bir tane şey arada sakat kalmış şey.
Zaten şey yapacak. Ayağından büyük ihtimal canlı ama atılması gerekir. Böyle arkadaşlar, yorumlarınızı bekliyorum. O şekilde kaldırma sistemini hem dedim göstereyim size. Basit bir şey. Hani uğraşmaya gerek yok. İşte bazen işte şey yapıyoruz. Gelen ekipten Afganlar geliyor, Suriyeliler geliyor. Adamlara ikişer geçin birer tane yemliklerin başına diyoruz. Veya sulukların adamlar paldır küldür halatları koparıyorlar. 2-3 kere başımıza geldi. Onları da sokmak istemiyoruz kümese. Bu şekilde daha iyi oluyor. Böyle arkadaşlar, inşallah görüşmek üzere. Bu kadar diyeyim. Şöyle fanlarımız çalışıyor. Hoşça kalın.